Şimdi Şaban ayında zikir. Geçmiş kitaplarında Allah Teala şöyle vahyetti. Her kim Şaban ayında La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisîne lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Şaban ayında kim bu zikri yaparsa 1000 sene ömrü olup, 1000 ay değil, Kadir Gecesi 1000 ay, 1000 sene ömrü olup sırf ibadet yapan kadar sevap yazılır. Bu kelime-i tevhid Şaban ayına mahsus. Ve 1000 senelik günah olsa Allah siler, kabrinden yüzü dolunay gibi çıkar ve kutübe indellâhi sıddık. Allah indinde sıddık yazılır. Evet, Şaban Şerif'te istiğfar. Recep, Şaban ve Ramazan'da. Öğlenle ikindi arasında. Estağfirullahal azîm ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin diye devam eden istiğfarı kim yaparsa 7 kere yapılsa çok kuvvetlidir. Ama bir kere de olsa bazı rivayetlerde kurtar. En azından Allah Teala iki meleğe vahyeder. Ey yazıcı melekler, bu kulumun defterindeki seyyiatı mahvedin.